Bugün Van'ın çok değerli, kıymetli aşık ozanlarından Aşık Celali Ustadının oğlunun evindeyiz.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk, sefa bulduk. Ercan Ulutaş, Aziz Soygut kardeşim ve Kaval'da Yunus Elçi kardeşim. Ben de hasbelkader Kalecik'te bunlara misafir oldum, bu değerli kardeşlerime. Aşığın evinde, aşığın kokusu, sedası üzerimizde. Ben de size şöyle bir hikaye anlatayım. Sipsi bu Kars taraflarında olmuş bir olaydır. Sen ufak ufak şey yapabilirsin. 20 sene amcası kızına aşık olur. Aradan 20 yıl geçer, muradına erir, kızı verirler buna. Kendisi bir devlet memuru olduğu için komutan çağırır bunu, der ki bir ferman var, bir mektup var, bunu acilen Kars'a götürmen lazım. O gece garibim daha gerdeğe girmeden vatan devlet işidir der, alır mektubu götürür. Orada bir kar fırtına boran derken aylarca gelemez. Sevgilisi uzun süre bunun yolunu bekler. Maalesef kanser olur. Bir gün ölüm haberi köye duyulur. Gelini geliniyle birlikte mezara gömerler. Yollar açılır, bizim aşık gelir. Köyde bir sessizlik var, sorar. Neyin nesidir derler, derler ki işte "Valla senin eşin hastalandı, öldü. Eyvah felek, eyvah." Mezar başına giderek bakalım orada ne söyleyecek. Ah aman aman, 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 aman.
Hele sefil baykuş ne yatarsın burada? Yok mudur vatanın, illerin hanı? Ah hele küsmüş müsün, selamını almadın? Şeyda bülbül gibi dillerin hani? Bana küsmüş müsün, selamını almadın? Şeyda bülbül şeyda dillerin hani? Abim kızı aç kapıyı gireyim. Hasta mısın hallerini sorayım. Böyle susuz da gelmişsin emayın emayın bir su vereyim. Çaylarda çalkalan sellerin hanı. Balacan susuz değil misin emayın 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 bir su vereyim. Çaylarda çalkalan sellerin hanı. Bağırsam sesimi acep duyar mı?
Böyle baktız gelin buraya uyar mı? Ergen kıza beyaz bizler uyar mı? Kumaş deste deste şalvarın hanı. Oğul ergen kıza beyaz kefen uyar mı? Kumaş deste deste şalvarın hanı. Sen de Süpsi gibi tezden uyandın. Uyandın da baş yastığa dayandın. Aslı Kerem gibi kavruldun, yandın. Yeller mi savurdu küllerin hani? Aslı Kerem gibi kavruldun, yandın. Yeller mi savurdu küllerin hani? Küllerin hani? Evet, bu hikaye de böyle. Aşıklık geleneğinde bütün türkülerin hikayesi var. Bütün türkülerin bir geçmişi var. Bu gelenekler, görenekler tabii maalesef sekteye uğradı. Artık biz de uzatmaları oynuyoruz. Bizden sonra bu türküleri kimler söyler, kimler çalar, kimler okur o da belli değil. Bugün böyle başladık, böyle gitsin.
Eyvallah. Yüreğine sağlık.
Yine bir dönemin Aşık Hasan'ı uzun süre bir kıza aşık olur. Sever uzun süre, bir ağa Aşık Hasan'ı dinler. Sen sevdalı mısın der oğlum. Evet der. Ben sevdalıyım efendim. Kimdir? İşte filan kes. Ağa gider kızı alır Aşık Hasan'a. Aşık Hasan kızı alır getirir evine ama Aşık Hasan amansız bir hastalığa yakalanır. Uzun süre fakir olduğu için tedavi de göremez.
Aşık Hasan hasta döşeğinde, karısı eşim öldü der. Filan ağa köyde duysun, ağa gelir. Madem eşin öldü der, ben de seni nikahlayıp oğlunun üstüne alıp götüreyim. Aşık Hasan duyar bunu. O komşusuna der ki senden bir ricam var. Benim yatağımı der, al götür, o düğün alayı geçecek onların yolun kenarına benim yatağımı at da ben o düğün alayına bir iki laf diyeyim. Aşığın yatağını götürür, yolun kenarına bırakırlar, davul zurnayla gelir, bakarlar ki bir tane gariban orada aşık sazı elinde. Ağa der ki hele bir durun bakın bu garibin derdi nedir? Der ki ağam, müsaaden varsa ben bir iki şey diyeceğim buna. Bakalım Aşık Hasan ne diyecek gider
Evet.
Hele yürü dilber, yürü güzeller şahı, sen de benim gibi zarda kalasın aman, aman, aman. Geç tutasın nazlı yara gitmeye, dağlar yol vermeye, karda kalasın aman, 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 aman. Geç tutasın nazlı yara gitmeye, dağlar yol vermeye, karda kalasın, kalasın. Köprü kurdurasın, geçen olmaya, çeşme yaptırasın, suyun içen olmaya, olmaya. Bayram günü kapını açan olmaya, benim gibi bir fukara kalasın aman, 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 aman.
Bayram günü kapını açan olmaya, benim gibi bir fukara kalasın, kalasın. Bilmem haksız mıdır bu yolda duran, her gelip geçenden haberin soran. Doğum gecesinde gelmesin ben, akşamdan sabaha zarda kalasın. Aman, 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 aman. Doğum gecesinde gelmesin ben, ben. Akşamdan sabaha zarda kalasın, kalasın. Ağa atından iner, der ki: "Oğlum, sen kimsin? Sen neyin nesisin? Sen ölmemiş miydin?" Dur eğlen dur bakalım, bakalım ne diyecek. Aşık Hasan, suçun nedir acaba? Ben seni yazmıştım 104 kitaba, kitaba. Memem dolu kalsın beşiğin viran, el içinde bahtı kara kalasın. Gelin, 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 gelin. El içinde bahtı kara kalasın, kalasın. Eyvah felek eyvah. Oğul, biz seni öldü biliyorduk der.
Atından iner, ya Rabbi der ki ben büyük bir suç işleyecektim. Ben böyle bu suçla intiham olamazdım, yaşayamazdım der. Gelini çevirir, Aşık Hasan'ı alır götürür. Bağdat'ta bir tabipte uzun süre tedavi ettirir, getirir. Aşık Hasan öylece muradına erer, hikaye de böyle bir biter.
Ağzına sağlık.
Evet.